Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri şehir merkezi sorumluluk alanı içerisinde huzur ve güvenin sağlanması amacıyla denetim sorumluluklarını aksatmadan sürdürüyor. 7 gün 24 esasına dayalı olarak çalışan ekipler hafta sonu mesaisinde 5 fırında hijyen ve gramaj denetimi yaptı. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte pide üretimi yapan firmalarda hijyen, pide gramajları ve fiyat denetimi yapan ekipler denetim yapılan tüm fırınların kurallara uygun hareket ettiğini belirtti. Hafta sonu mesaisinde ekipler özellikle vatandaşlardan gelen dilenci ihbarlarını da değerlendirerek dini duyguları istismar eden şahıslara müdahale etti. Özellikle ana arterler üzerinde vatandaşlardan para ve yardım dilenen şahıslar önce zabıta karakoluna götürülerek üzerlerinden çıkan paralara el konuldu. Daha sonra Kabahatler Kanunu kapsamında haklarında cezai işlem uygulandı. Ekipler Ramazan ayında bahane ederek şehir merkezinde farklı noktalarda vatandaşların dini duygularının sömürülmesine izin vermeyeceklerini belirterek Düzceli hemşerilerimizin huzur ve güven içerisinde yaşaması adına çalışmalarımızı aralıksız olarak sürdürmeye devam edeceğiz dediler.